Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sebzeli tavuklu pirinç çorbası yapacağız. Kış için süper bir lezzet. Bunun için üç tane tavuğun budunu kaynattım. Ee, yarım pırasam var. Bunu şimdi doğrayacağım, ıslayacağım. Bir tane yeşil biber, bir tane kırmızı biber, bir tane havuç, bir orta boy soğan, üç diş de sarımsak ve pirinç kullanacağız. Şimdi başlayalım yapmaya. Önce pırasayı doğrayıp suya ıslamak istiyorum. Evet arkadaşlar, pırasamı doğradım, ısladım. Şimdi bu burada. Çünkü o aralarında toprak olduğu için biraz ıslı kalsın. Biz de o arada soğanımızı yapalım. Tenceremize yarım çay bardağı kadar e, sıvı yağımızı koyduk. Bir tane orta boy soğanımızı kavuracağız. Bir tane de kırmızı biberimizi doğruyoruz. Yeşili de doğradık. Şimdi de havucumuzu doğrayacağız. Bunları kavuracağız böyle. Havucumuzu da küp küp doğruyoruz. Evet, şimdi de yıkayıp suyunu süzdüğümüz ıspanakları koyuyoruz. Kavurmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kavrulurken biz etimizi temizleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi tavuklarımızı temizleyeceğiz. Ee, orada sebzelerimiz kavrulurken sebzelerde de ıspanak değil, pırasa <laughs> pardon. Orada dilim sürçmüş. Sağ olsun oğlum hatırlattı. Tavuklarımızı böyle temizliyoruz. üç tane. Ben bunu kaynatırken içerisine biraz da tane karabiber attım. Biraz da bir tane de soğan iri iri doğradım, yani dörde böldüm. Kokusu olmasın diye. Ben öyle daha çok seviyorum eti. Bütün etlere yapıyorum. Sası bir kokusu gelmiyor. Şimdi biz bunları böyle temizlemeye devam edelim güzelce. Evet arkadaşlar, kavurduk biraz. Şimdi biber salçası koyacağız. Şu kadarcık, dediğim gibi ev, ev salçası benimki. O yüzden bu yeterli. Aynı zamanda da birazcık da domates sosu. Domates sosu çay bardağından iki parmak aşağı, yarımdan biraz fazla, yarım çay bardağından. Bunu böyle karıştırıyoruz. Sonra bir bardak. Şimdi bir bardak da pirincimizi yıkadık burada. Onu koyuyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi de tavuk suyumuzu koyuyoruz. Ben ilk etapta altı bardak koyacağım, sonra bakacağım. Evet arkadaşlar, şimdi de bir kaşık, bir şeker kaşığı nane. Şöyle atalım. Bir de yarım, bir buçuk yani toplam. Birazcık yarım şeker kaşığı da karabiber atıyorum. Çok atmayacağım çünkü suyunda da vardı. Tuz atmıyorum çünkü ben tavuğu kaynatırken tuz atmıştım. Tuzu iyiydi arkadaşlar. Sarımsaklarımızı da ufak ufak doğradık. Bunu da en son piştikten sonra etle beraber koyacağız. Şimdi bu kaynamaya bırakıyoruz böyle. Evet arkadaşlar, şimdi beş on dakika kaynadı. Böyle yarı pişmiş olunca pirinçlerimiz, e, tavuk etlerimizi ekleyeceğiz ve sarımsağımızı ekleyeceğiz. beş on dakikada öyle piştikten sonra çorbamız hazır olacak. Çok sıvı bir çorba olmayacak. Pilav gibi de olmayacak. Böyle biraz sulu, biraz şey. Şimdi de sarımsağımızı da koyuyoruz. Ondan sonra da on on beş dakika daha kaynatıyoruz. Etle sos böyle güzel olsun. İsteyen sarımsağı sevmeyen bu sarımsağı eklemeyebilir ama bence çok lezzetli oluyor kış için. Böyle şimdi bırakıyoruz pişmeye. Evet arkadaşlar, beş on dakikada öyle piştikten sonra şimdi çorbamız hazır. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, çorbamız bitti. Bu şekilde çok lezzetli ve vitaminli, kış günü için çocuklu annelere tavsiye ederim. Hem doyurucu hem vitamin deposu. Şimdiden deneyen arkadaşlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olursanız seviniriz arkadaşlar. İyi günler.